Balıklar, yükselen burcu balık olan sevgili dostlar, yeni haftaya merhaba. 29 Temmuz 4 Ağustos haftasındayız ve bu hafta sizin için özellikle aslında Perşembe günden itibaren, yani Ağustos ayına başladığımız andan itibaren yeni ayın etkilerini almaya başlıyorsunuz. Çünkü yeni ay sizin hem günlük yaşantınızı, çalışan veya çalıştığı arkadaşlarıyla, ekiplerle ilgili gündemleri meydana getirecek. Bazıları işe girecek, bekledikleri bazı iş teklifleri, kaçırdıkları iş projeleri vesaire gündemlerinde olabilir. Ama en önemli gündem sağlıkla ilgili check-up olabilir, bir takım rutin kontroller olabilir, küçük operasyonlar olabilir. Balık burçlarının özellikle aslında Ağustos ayı gündemleri bu şekilde ilerleyecek. Tabii ki yeni ay tam olarak 4 Ağustos Pazar günü meydana geliyor 12 derecede. 12 derecede ev girişi, 12 derecede veya 5 derece öncesi ve sonrası burada bir gezegeni olan, mesela işte Merkür'ü olabilir, Jüpiter'i olabilir, Venüs olabilir. Herhangi bir gezegen doğasına göre bu söylediklerim özellikle sağlıkla ilgili gündemleri bu şekilde olabilir. Ama siz yine de sağlığınıza lütfen özen gösterin. Çok çalışıp yorulan balıklar, kendinizi biraz daha dinlenmeye alabilirsiniz. Yeni ayın etkileri evet bu hafta başlayacak, hafta ortası başlayacak ve Ağustos ayının ilk 10 gününde de sürecek. Peki bu haftaya nasıl başlıyorsunuz? Bu haftaya sizin için biraz daha araçlar, arabalar, seyahatler, yakın çevrenizde olan ilişkileriniz, kardeşlerle ilgili gündemler söz konusu olurken bu hafta bir Uranüs'ün Venüs'te bir karesi var ve de beklenmedik bazı gidiş gelişler olabilir. Kardeş ya veya yakın çevrenizi ilgilendiren durumlarda ani gelişmeler, belki biraz sizi şaşırtacak ani kararlar alacağınız bazı durumlar söz konusu olabilir. Bu kare bu arada Perşembe ve Cuma günü daha çok etkili ve Perşembe Cuma günü bu alanda mesela çocuklar, ani ilişkiler mesela özellikle aşk hayatı balıklar için bu günlerde daha gündemde olacak Perşembe Cuma günleri. Eski ilişkilerle ilgili gündemlerin söz konusu olabilir, eski partnerler olabilir, önceden çalıştığınız iş ortaklarınız, birlikte çalıştığınız arkadaşlar gibi gelişmeler, konular balık burçlarının gündemlerinde olacak efendim. Ve genel olarak şöyle haftayı değerlendirdiğimizde de çok cesur bir hafta. Özellikle mesela evin içinde, aile içinde yaşadığınız yerle ilgili bilhassa çarşamba, perşembe günleri böyle cesur kararlar alabilirsiniz. Mars çünkü İkizler Burcu'nda çok ani gelişmeler getirebilir. Belki ailevi konuları gündeme getirecek.
Misafir ağırlayabilirsiniz. Ondan sonra bazı balıklar, mesela evli bir balıksanız bunlar eşinizin tarafından veya eşinizi ilgilendiren konularla ilgili olma olasılığı var ama tüm haftaya baktığımızda oldukça yoğun bir hafta sizi bekliyor. Bilhassa Perşembe, Cuma ilişkiler, çocuklar, onların hayatları, onların ekonomik durumu veya onların eğitimleri gibi gündemleriniz söz konusu olabilir sevgili balıklar. Her halükarda evet, yeni bir ay doğacak. Pazar günü işle ilgili ve günlük hayatınızla ilgili, evcil hayvanlarınızla ilgili önemli yeni gelişmeler, bazıları yeni evcil hayvanlar da bu arada edinebilir. Gündemler söz konusu. Yani yeni başlangıçlar sizi bekliyor bu alanda. Çok hızlı bir Ağustos temposuna girdiğinizi söyleyebilirim. Evet, mutlu bir hafta diliyorum. Bu arada tabii bu etkiler eğer doğum haritanızda kesin böyle temaslar varsa devreye girecektir. Hoşça kalın efendim.